Take one. Action.
Aynı işte bu da aynı bokun laciverti geldi bir tane kardeşimiz, böyle bir kardeş. Biz bunlara kısaca noob diyoruz. Noob. Bunlar noob master hem de. Bak bak göster, hiçbir şey yok. Şimdi bu vatandaş diyor ki ben bu oyunu kazandım. Sen bu oyunu bok kazandın. Sen mastürbasyon yaptın kardo. Bak nasıl içinden geçiyorum, izleyin. Siktir git ya. Hadi noob noob bir şeyler yap oğlum.
Baraka wins.
Need to say noob Baraka wins. Neyse noob noob koyacağız koyacağız. Bitti oğlum. Dönüş yok yani, anladın mı? Ya döversin ya dayak yersin. Noob demek bir şeyi çözmüyor. Ya apışır kalırsın öyle. Gel lan buraya. Hırsız. Bu kadar yani, anladık. Bildiğin bütün oyun bu senin.
Take two. Action.
Buradan alacağın tek şeyi zikretmek istemiyorum. Çocuklar izliyor.
Brutality.
Yeah. Goodbye for one noob two.
Scorpion wins.
1-1 bir de oyun vermişiz bak. Rezalete bak.
Take one. Action.
Aynen kanka. Dragon bu arada benim de adım Ejder ha. <laughs> Cız. Hacı bu noob'ları böyle ambole edeceksiniz. Oynamasına müsaade etmeyeceksiniz. Yoksa bu noob'lar köşede sıkıştırıp oyun kazanıyor. Sonra diyor ki oyun kazandık. Oyun falan kazanamazlar. Bak hiç boş. Kendi kendine. Havaya sarkıyor. <laughs> Diyor ya ağaçla konuşuyor çocuk. Dereyle konuşuyor. Cız. Cız. Lan. Bak oynattık.
Final take. Action.
Yap kardeşim, niye yapmıyorsun? Bakar mısın ya?
Herif koruma da %60 enerji götürüyor. Böyle yaptığın işe saplayayım çıkartmayayım oğlum seni. Yok oğlum, lanet bir oyun falan değil. Bol pratik yapacaksın kanka. Bol pratik ister yani. Başka bir şey yok, merak etme. Böyle noob'lar çıkıyor karşına bazen. Olayı değiştiren. Evet. Yarra yedin kardeşim. <laughs> Noob fucker. Ne oynuyorsun kanka? İşte online normal ilerleme modunda oynuyoruz. Sakincim, sakin ol biraz. Ulan tam alıyordun oyunu ama son anda aldın. Ben de kendimi bipliyorum.